Savaş'la Yeşilçam Sokağı'nda. Yeşilçam Sokağı'nda dedik, Yeşilçam Sokağı'nı sürekli dolaşıyoruz, sürekli geziyoruz, sizleri de birlikte götürüyoruz ve unutmadığınız, unutmayacağınız o güzel sanatçıları hep karşınıza getirmeye çalışıyoruz efendim. Çünkü sizler merak ediyorsunuz, ben de merak ediyorum. Efendim sizler onu gamzeleriyle tanıdınız, gamzeleriyle çok sevdiniz. Ben saçlarını çok kıskandım. <laughs> Sevgili Bahar Öztan bizimle birlikte bugün. Hoş geldin sevgili Bahar'cığım.
Hoş bulduk Perihan'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim hayatım.
Gayet iyi görünüyorsun, bomba gibi.
İyiyim, sen de öyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Canım çok teşekkür ederim, sağ ol.
Hı hı, hı hı.
Sen de öyle, sen de çok güzel gözüküyorsun. O saçlarını açmış gelmişsin karşıma.
Canım, teşekkür ederim.
<laughs> Çok sinir oluyorum.
Evet, yani beni çok sevenler öyle yapıyor. Zaten Pembe biliyorsun benim arkadaşım Pembe Mutlu.
Biliyorum.
O da sürekli şey diyor, bir gün uyurken kesinlikle hani saçın kısa kalktığın zaman bil ki ben kesmişimdir diyor. <laughs> Evet.
Ben de şimdi içeride onu düşündüm. Senin saçlarına maşa yapıyorlardı ya.
Hı. Evet.
Dedim ki girsem makasla şunu bir kessem mi diye düşündüm. <laughs>
Sen sapık kadın da zaten kötü şeyler düşünmüştün yani.
Değil mi? Sapık kadınla seni götürüyordum.
Evet, götürüyordun. <laughs> Zor kurtuldum ama o arada kesebilirdin aslında sen saçı.
<laughs> Hakikaten öyle. Kesebilirdim aslında, evet, ama gene uzardın zaten maşallah.
Evet yani. Doğru.
<laughs> Maşallah diyelim, gerçekten çok güzel.
Maşallah, evet evet.
Sen de çok güzelsin zaten.
Canım teşekkür ederim.
Hele gamzeler gene aynı şekilde duruyor. Sevgili Bahar'cığım, seninle ilgili bir veterimiz var.
Hı hı.
Öncelikle istersen onu izleyelim, sonra sohbetimize devam edelim.
Tamam.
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 Oynadığı çok sayıda reklam filmleriyle Yeşilçam'da Gamzeli Güzel olarak ünlenen Bahar Öztan, kavurucu bir Ağustos günü Hatay'ın İskenderun ilçesinde dünyaya merhaba dedi.
Şimdi gerçekten çok yalnızım. Kimsesizim. Beni gerçekten affeder misin? Kabul eder misin?
Dönemin büyük ilgi gören fotoromanlarında oynayan ve büyük beğeni toplayan Öztan'a Yeşilçam yolunu açan merhum Barış Manço ile oynadığı Charlie'nin Melekleri fotoromanı oldu. Öztan kısa sürede film yapımcılarının dikkatini çekti ve Şaşkın Milyoner filmiyle sinema hayatına ilk adımını attı.
Güldü bana, anne dedi.
Öztan, Yeşilçam'ın Gamzeli Güzeli olduktan sonra 1987 yılında ilk kez İzmir Fuarı'nda tanınmış sanatçılarla birlikte halk konserleri vermeye başladı. 1991 yılında ticarete atılan Öztan, Bodrum Yalıkavak'ta otel işletirken 1993'te dünya evine girdi. 1999'da Bodrum'da bir anaokulu açtı ve 2 yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti.
Uzun süre Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan ünlü oyuncu, 2007 yılında geldiği İstanbul'da Aşk Kapıyı Çalınca filmiyle yeniden Yeşilçam'a adım attı.
Evet.
Bayağı bir serüven olmuş ama bu arada sen uzak kalmışsın Bahar birazcık.
Evet. Evet, bayağı.
Yani neden uzak kaldın?
Yani ilk evlendim, eşim istemedi.
Hı hı. Hı hı.
Ben de yorulmuştum, hani kabul ettim. <laughs> Bayağı bir yorulmuştum. Daha sonra da o baktı ki hani her şey gayet normal, bir şey yok. Çünkü bizim piyasadan olan birisi olmadığı için tabii dışarıdan olan birisi çok farklı düşünüyor. Hele o yıllarda daha da farklıydı biliyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Sonra işte yani aslında dizilerde oynayabilirsin gibi izin çıktı ama ben bu sefer Yiğit'e hamile kaldım, oğluma.
Hı. Hı hı.
Sonra da ben kendim istemedim. Yani onu her şeyiyle kendim büyütmek istedim.
İstemiyorum.
Birebir her şeyle. İyi ki de öyle yapmışım. Çok mutluyum.
Hı.
Yani onu bir daha yaşayamam, geriye saramam yani. Ben her şeyi yaşadım diye düşündüm.
Annelik başka bir şey çünkü.
Çok, çok.
Ve onu büyütmek, onunla birlikte olmak da çok başka bir şey.
Evet, çok başka.
Kaç yaşında oldu şimdi?
16.
Hii, canım benim 16 yaşında oldu ha.
16. Evet. 16. Evet, boyumu geçti maşallah.
Artık büyüdü. <laughs>
Büyüdü tabii. Şimdi bir ergenlik problemimiz var.
Ha, geçecek.
Ama tabii o da geçecek. Sen de bunları yaşadın biliyorsun.
Tabii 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 geçiyor.
<laughs> Tabii.
Gerçi benimki hala daha devam ediyor. 18 yaşında ama hala devam ediyor benim oğlan.
Ama tabii 20'ye kadar galiba değil mi?
20'ye erkeklerde öyle.
Evet.
Kızlarda daha çabuk, kızlar daha çabuk olgunlaşıyor ama erkekler öyle değil.
Ay evet.
Mesela kızım daha çabuk hemen geçti, geçiştirdi o dönemi ama oğlumun hala devam ediyor.
Evet. Hı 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 hı.
Bakalım 20'ye kadar bekleyeceğiz herhalde diye düşünüyorum ben de.
Evet. Evet. Benim de arkadaşlarımın hep Yiğit'le aynı yaşta kızları var. Bir bakıyorum onlar çok daha olgun, çok daha farklı.
Evet. Kızlar öyle oluyorlar.
Çabuk büyüyorlar.
Kızlar evet çok çabuk büyüyorlar.
Hı hı.
O işte genlerinden mi kaynaklanıyor, kadınsı hisleri, işte anne olmak.
Evet. Evet, evet. Evet. Küçük kadınlar diyorum ben onlara, o kadar şeker ki bir de hani makyaj, biz de o yaşlarda öyle değil miydik?
Küçük kadınlar evet, evet.
Hani çok özenirdik.
Aynen öyle. Küçük kadınlar oluyorduk değil mi?
Küçük kadınlar, evet.
<laughs> Çok doğru.
Evet. Hı hı.
Peki sinema serüvenin başladı, onu izledik.
Hı hı.
Aşağı yukarı kaç tane film oldu Bahar?
Hı hı. Herhalde benim oynadığım tüm dizilerle beraber o dönemde ben dizi de yapmıştım. Sanıyorum 100 olmuştur en az.
En az 100.
Tabii en az. Yani internete baktık mı bunun 60-70 tanesi çıkıyor da hani bir de tabii ki şey olmayanlar da var.
Hmm. O zaman bir zamanlar böyle video filmleri falan senden var bizim öyle filmimizde zaten.
Var. Ha işte onlar da var. Tabii tabii var. Onlar var mesela.
Kiralık annemiz var, sapık kadınımız var.
Evet. Kadınımız var. Evet.
<laughs> Ay sapık, onlara geleceğiz birazdan tabii ki.
Evet. Evet. Doğru.
Peki seni bunların arasında etkileyen bir filmin oldu mu hiç?
Mesela Orta Direk Şaban'ı çok severek oynamışımdır. Rahmetli Kemal Sunal'la olan filmi.
Hmm.
Fakir Milyoner'i de çok sevmişimdir. Hani rol olarak.
Hmm.
Hı.
Sevmişimdir. Yani birçok böyle tabii ki olmuştur. Hı hı. Evet, tabii tabii olmuştur.
Unutamadığın diyorsun. Hı hı. Peki bu kadar uzun zaman ayrı kalman özlemini arttırdı mı yoksa ya işte ben bir dinleniyorum falan mı dedin?
Ya tabii ki şimdi ilk başlardan bir sene falan hoşuna gidiyor tabii, bir iki sene falan böyle bir dinleniyorsun, oh be diyorsun yani hiçbir mecburiyetim yok, kalkmazsam kalkmam, yatarsam yatarım, şudur budur, istediğimi yaparım diyorsun ama belli bir süre sonra biz küçüklükten beri çalışmaya alışmış olduğumuz için sıkılıyoruz.
Rahatmış. Hı hı.
Benim başka zevklerim de yok. Hani ben oyun oynamayı hiç sevmiyorum. Hani kağıt oynuyor benim arkadaşlarım falan, onları da sevmiyorum.
Hı hı.
Seyahat etmeyi seviyorum ve kendi iş, yani bir şeyler yapmayı, bir şeyler üretmeyi seviyorum. Dolayısıyla tabii ki sıkıldım yani hani ama çocuktan sonra her şeyimi ona verdim işte, dediğimiz gibi annelik başka bir şey.
Hı hı. Onunla paylaştın bütün hayatını, yaşamını, büyük bir bölümünü.
Onunla paylaştım. Evet, evet ve o arada pek aramadım yani gözüm hiçbir şeyi görmedi diyebilirim.
Evet. Hı hı.
Yani Amerika'ya eşimin işiyle ilgili gittik.
Peki Amerika'ya niye gittin? Hı hı.
Güzel oldu. Değişik bir kültürü yaşadık. Oğlum orada kindergarten'dan başladı. İlkokul 4'e kadar orada gitti.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii aksansız İngilizce konuşuyor. O güzel bir şey.
Oh ne güzel, ne güzel.
O güzel bir şey.
Tabii.
Ama tabii yani hani çok yalnızlıklar var orada.
Hı.
Hani her şey çok güzel, her şey tablo gibi gerçekten ama paylaşacağın kimse yok.
O zorladı sizi öyle mi?
Evet, o zorladı.
Hı.
Doğallık yok.
Hı.
Yani ne bileyim biz bir çim gördük mü biliyorsun hemen bir şey serer üstünde otururuz ederiz filan, keyif alırız ondan.
Otururuz. <laughs>
Orada oturamıyorsun.
Allah Allah.
Yani red karıncalar var. Sana daha komik bir şey anlatayım. Bizim işte biz oraya gitmeden evvel bir ev aldık ve 3 ay sonra gideceğiz. O ev bitmiş olacak. Bize teslim edecekler. Hakikaten biz 3 ay sonra gittik. İşte evimiz bitmiş. Gelin bakın dediler. Gittik baktık. Ve gölet var tam evin önünde.
Hı hı.
İşte üçümüz gittik. Oğlum da tabii daha işte ilkokula bile gitmiyor. O hep biz onunla şey hayal ediyorduk. O gölette işte balık tutarız, sandalımıza bineriz, dolaşırız falan diye hayal ediyorduk. Eve gittik bakıyoruz, biz tabii dolayısıyla evin içine gittik. O da hemen göletin kenarına gitti. Sonra yandan bir komşu geldi, dedi ki hani çocuğu niye oraya yalnız bıraktınız? Hani ne olacak, bir şey olmaz yani hani suya alışık, yüzme de süper biliyor zaten.
Hı.
Hani öyle bir şeyim de yok.
Yani.
Zaten gözümle de kondu. Yok yok dedi, hemen alın dedi. Neden? Timsahlar varmış.